Gençler, Lewis nokta yapısı 9. sınıf kimya kitabı çözümleriyle beraberiz. Bu sefer videonun en başında hatırlatalım. Şöyle başlamadan önce takip etmeden izleyen bu %98'lik kesimi bir takibi alalım öncelikle. Daha sonrasında devam edelim. Evet, elektron nokta yapısını nasıl gösteririz Lewis'le? Lewis gösterimde öncelikle elementin elektron dizilimi yapılır. Ne olsun bizim elementimiz? Mesela karbon elementi olsun. 6 tane elektron var. Atom numarası 6. Elektron dizimi nasıl yapıyorduk? 1s2, 2s2, 2p2. Ve burada 6 tane elektronun 4'ü valans elektronudur. 4 tane valans elektronu var. Bu valans elektronu önce bir elementin sembolünü çiziyoruz. Her bir elektronu bir köşesine gelecek şekilde bir tane koyuyorum. Burada istediğimiz yerden başlayabiliriz. Ben sol taraftan başladım. Sen sağdan başla ya da vazgeçtik, üstten başlayalım. Hiç fark etmez. Bir tane elektronumuzu koyuyoruz. Daha sonra ikinci elektronumuzu bu elektronun mümkünse karşısına koyuyoruz. Zıt yönlere koyuyoruz. Neden? Çünkü bunlar elektron olduğu için eksi yüklüdürler ve eksiler birbirini itecek ve maksimum uzaklıkta olmak isteyeceklerdir. Burada gösterimde tabi maksimum uzaklık böyle olduğu için bunu tercih etmek daha doğru olur. Ama yanına koysan yanlış olur mu? Olmaz ama yine de karşılıklı koymakta fayda var. Üçüncü elektron başka bir köşeye gelecek ve son elektronu da karşıya koydum. Bakın ne yaptık? 4 tane elektronu 4 bir tarafına koyduk. Eğer elektronumuz 4'ten fazla olsaydı bu sefer nerede olduğu gibi, azotta olduğu gibi ne yapacaktık? 4 bir tarafa koyduktan sonra 5. elektronu da yukarı koyacaktık. Eğer 6 tane olsaydı ki oksijen gibi, burada onun örnekleri de var. İkinci tura dönecektik. Bir atomun etrafında ne kadar elektron olabilir? Maksimum 8 tane olabilir. Neden 8? Çünkü değerlik elektron sayısı burada maksimum 8 olabilir. Bu atomlar elektron alışverişi yaparak ya da elektron ortaklanmasıyla ne yapmak istiyorlar? 8A grubundaki soy gazlara benziyorlar. 8A'da kim var? Helyum var. Bir tek bunun 2. Diğer helyum, neon, argon, bunların değerlik elektron sayısı hepsinin 8, 8'dir. Dolayısıyla buna benzemek istiyorlar diyoruz. Gelelim birinci etkinliğimize. Burada yönergede aşağıdaki tabloda hidrojen, karbon, azot, Oksijen ve flor atomlarından oluşan bazı moleküller, elementler bileşikleri verilmiş. Bunların Lewis yapısını istiyor. Lewis yapısını istediği için öncelikle ne yapmamız lazım bizim? Elektron dizilimi yapmamız lazım ki valans elektron sayısını tespit edelim. Hidrojen elektron dizilimi, bir tane hidrojen var. 1S 1 bir tane elektronu olduğu için de hidrojeni sembolünü çizdim. Yanına bir tane de elektronunu koydum. Gelelim flor elementin elektron dizilimine. Şöyle 1S2, 2S2, 2P 5. Ne oldu? 2, 4, 5 daha 9. Valans elektron sayısı kaç? 7. Valans elektron sayısı 7 olduğu için evet, bir el dokunmasıyla değişti ama devam ediyorum. Flor yazdım. Etrafına 7 tane elektron koyacağım. 1, 2, 3, 4 tane elektronu 4 bir tarafına koydum. Sonra ikinci tur geldi. 5, 6 ve 7 tane elektronunu florun etrafına koymuş oldum. Bakın değerlik elektron sayısı kadar koymaya devam ediyorum. Karbon elektron dizilimini az önce yaptım ama tekrar yapalım. 1S2, 2S2, 2P2, 4 tane valans elektronu var. Yani değerlik elektronu var. Karbon elementin sembolünü çizdim. 1, 2, 3, 4 tane değerlik elektrona karşılık gelen noktayı koyduk. Azotun yapalım. 1S2, 2S2, 2P5. Toplam fazla oldu. 2P5 9 tane oldu. O yüzden ne yapıyoruz? 2P3 diye değiştiriyoruz. Toplam şimdi 2, 4, 3 daha 7 oldu. 5 tane valans elektronu var. Valans elektronu var. 1, 2, 3, 4 ve ikinci turda bir tane daha 5. elektronumuzu koyduk. Oksijene gelelim. 1S2, 2S2, 2P4 yaptık. Toplam 8 elektron. Bunun 6'sı değerlik elektronu yani valans elektronu. Burada hemen oksijen elementimin sembolünü çizdim. 1, 2, 3, 4 koyduk. Sonra 5. En sonda 6'yı şu karşıya da koyabilirsiniz. Ama ikinci elektronları koyarken yanına da koysanız çok büyük sorun olmayacaktır ki koydum gitti. Böylece ne yapmış olduk? Elektron dizilimini, yani Lewis elektron yapısını da beraberinde gösterdik dizilimle beraber. Şimdi burada moleküllerin elektron gösterim var Lewis nokta yapısıyla. Burada H2'yi göstermiş önce.
İşte floru göstermiş, azotu ve oksijeni göstermiş. Burada ne yapmış diye bakmamız gerekirse mesela hidrojenin bir tane değerlik elektron var. Hidrojen ne yapmak isteyecek? Kendi periyodundaki helyuma benzetmek isteyecek kendisini ve başka bir hidrojenle ortaklaşa elektron kullanacak ve ne yaptı? Kendisi dublete tamamlanmış oldu. Ya da florun baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değerlik elektron vardı. Başka bir florla bir araya geldiğinde yine 7 tane değerlik elektronu var ve toplam 8 tane ve 8 tane değerlik elektronu olarak kararlı bir hale gelerek F2 molekülünü oluşturmuş oldu. Bakın burada dikkatinizi çekerse kimler ortak kullanıyor? Eşi olmayan tek elektronlu yapılar, yani tek elektronlu ne kadar varsa elementimiz o kadar bağ yapabilir. Azotu incelediğimizde şurada yukarıda bakın. Azotu incelediğimizde azotun 3 tane, şu ikili bağ buraya aldım bakın. 1, 2, 3 tane tek elektronu var. Yani eşleşmemiş elektronu var. Bu ne yapması lazım o zaman? Bunları eşleyerek 8'e tamamlaması ve dolayısıyla da azot atomları arasında üçlü bağın oluşması gerekiyor. Her iki elektronu bir çizgiyle göstererek azot atomları arasındaki üçlü bağı gösterebiliriz deriz. Buradaki bileşikleri yine siz ne yaparsınız? İncelersiniz. Devamında biz çok zaman kaybetmeden geçelim bir diğer soruya. Soruda bağ yapımına katılmayan valans elektronları eşleşmemiş, ortaklanmamış valans elektronları olarak tanımlanır. Buna göre tabloda verilen moleküldeki elementlerin valans elektron sayıları ile ortaklanmamış ve ortaklanmış elektronlarını bulunuz demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bunu gösterebilmemiz için. 1. Valans elektron diyelim. 2. Ortaklanmış. Bir de ortaklanmamış elektron çizdik. Önce kimin için yazalım? Hidrojen var. Flor var. Karbon, hidrojen, bakın şu flor, karbon, azot ve oksijen için yazıyorum. Valans elektron sayısını ben zaten altını çizmiştim. Bakın.
Şurada altı çizili olanlar valans elektron diye göstermiştik. Yani son katmandaki elektron. Hidrojenin 1'di. Florun 7, karbonun 4, azotun 5 ve oksijenin 6 tane valans elektronu var. Şu altı çizili olanlar. Ortaklanmamış elektron çifti. Yani bağ yapımına katılmamış. Şimdi ortaklanmışa önce bakalım. Hidrojende bakın kaç tane ortaklanmış var? 2 tane elektron ortaklanmış. Peki buradaki bir tanesi kaç tane elektron getirmiş? Bir tane. Demek ki bir hidrojen için konuştuğumuz için burada diyoruz ki ortaklanmış elektron sayısı hidrojenin 1'dir. Bir tane elektron ortak. Ortaklanmamış elektron sayısı yok. Etrafında bağ yapımına katılmamış hiçbir elektron yok. Şimdi flor için bakalım. Bakın florda da ortaklanmış elektron sayısı şu iki floru birbirinden ayırdığımızda şöyle yapmıştık. Şuradan bakalım floru. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elektron var. Bir tek şu tek elektronu ne yapmıştır? Ortaklanmıştır. O zaman ortaklanmış elektron sayısı florun 1. Peki ortaklanmamış elektron sayısı kaç? Bakın şurada 2, 4, 6 tane etrafında bağ yapımına katılmış, katılmamış, ortaklanmamış elektron sayısı var. Gelelim karbona. Karbonun ortaklanmış elektron sayısı. Şimdi karbonun zaten 1, 2, 3, 4 var. Hepsi de tek olduğu için ne yapacak karbon? Şurada CH4'te bakın bütün karbonun elektronları ortaklanmış. O zaman 4'te 4 ortaklanmış elektron sayısı var. Ortaklanmadan kalanı yok. Azota gelelim. Azotta yine kendi şeyinde de inceleyebiliriz. Burada da inceleyebiliriz. Amonyakta da bakın bir tane ortaklanmış. Şu da azotun ortaklanmış. Bu da azotun ortaklanmış. Kiminle ortaklanmış? Hidrojenlerle. O zaman azotun ortaklanmış elektron sayısı 3. Ortaklanmamış elektron sayısı azot için şu ikisi ortaklanmamıştır. Yani üstte bulunan ya da şurada gösterdiğimde bakın şu üçü dedim ki ne yapacak? Ortaklanacak ki kararlı bir hale gelsin. Şu ikisi de ortaklanmamıştır. O zaman azotun ortaklanmamış elektron sayısı da 2'dir. Oksijene gelelim. Oksijenin bakın 1, 2 tane ortaklanmamış. Kimseyle ortak değil. O zaman 2 çift olduğu için 4 tane ortaklanmamış var. Şu bir oksijenin, şu iki oksijenin 2 tane de ortaklanmış elektronu var. Böylece bir tablo oluşturmuş olduk orada.
Gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki moleküllerdeki valans elektronlarının eşleştirme sebebini ve eşleşmiş elektronların neyi temsil ettiğini yazınız. Hemen yazalım. Diyorum ki eşleşme sebebi bağ yaparak değerlik elektron sayısını 8'e tamamlamak ve kararlı hale gelmek. Bunların ne amacı? Evet. Peki eşleşmiş elektronlar neyi temsil eder? İki elektron eşleşmiş, iki elektron ya da bir çift elektron bir bağı ifade eder. Yani hidrojenlerde şöyle eşleşmiş iki tane elektronumuz vardı ya. O zaman şöyle diyoruz. Hidrojenler arasında bir tane bağ var. Ya da azotlar arasında bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 şöyleydi. O zaman her iki elektron bir bağı temsil ediyorsa azotlar arasında ne vardır? 1, 2, üçlü bağ vardır diyebiliyoruz. Her iki elektron bir bağı temsil eder. Evet, verilen moleküler element ve bileşiklerin Lewis nokta yapılarında benzerlik ve farklılıklarını listeleyiniz demiş. Şimdi burada bir sayfa gerideydi bu. Şimdi moleküler nerede? Şunlar. Benzer ve farklara bakalım. Silelim. Diyoruz ki burada ne yapmışız? İkisinde de bu bileşik molekülünde de element molekülünde de elementlerin sembollerle göstermişiz. H, H, F, H, C gibi. Elementlerin etrafında valans elektron sayısı kadar elektron koymuşuz. Bileşiklerde de ya da element moleküllerinde de koymuşuz. Burada başka ne var? Mesela hidrojenle karbonun ortaklanmamış elektron çifti yok. Hepsi ortaklanmış. Bunlar ortak, ikisi arasında hidrojenle karbon arasındaki ortak özellik sayılabilir. Farklılıklar burada bakın hidrojen 2'ye tamamlamış. Flor 8'e tamamlamış. Azot 8'e tamamlamış. Değerlik elektron sayısı. Oksijen 8'e tamamlamış.
Yani burada bu fark var. Başka bakalım. Başka ne var? Bakalım bakalım. Burada bizim mesela oksijende kaç tane değerlik elektron var? Valans elektron sayısı kadar. Karbonda valans elektron sayısı kadar etrafında elektron varken bileşik oluşturunca bu sefer ne oldu? 8 tane var ya da 2 tane var diyebiliriz. Yani buradaki demek istediğim 8, 8, 8, 2. Burada bizim hepsi bileşik oluşturunca ya da molekül oluşturunca oktetini veya dubletini tamamlarken element haldeyken tamamlamamıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Hemen geçelim o zaman. Oraya yazmaya çalışalım. Neredeydik? Evet, 1'de. 3'te diyor ki verilen moleküler ve moleküler element ve bileşiklerin Lewis nokta yapılarının benzerliklerini falan söyledik. Diyor ki hepsinde ne göstereceğiz? Benzerlikler diyelim. Atomların etrafında atomlar sembollerle, bileşikler de sembollerle gösteriliyor. Daha sonra şöyle yapalım. Gösterilmiş. Sonra valans elektronları nokta ile ifade edilmiş. Her ikisinde de ile gösterilir. Hidrojen ve karbonda ortaklanmamış elektron çifti yok. Bunu ayırdıktan sonra fark şöyle yazalım. Elementlerde valans elektron kadar yası kadar nokta var. Moleküllerde 8 veya 2 tane var. Yani molekül oluşuyorsan 8 ve 2'ye tamamlamak zorundasın diyeceğiz. Başka valans elektronları elementlerde tek başına bulunabilirken moleküllerde çiftler halde. İşte elementlerde tek elektron, tek nokta bulunabilir. Moleküllerde Hepsi çift. Yani diyoruz ki hidrojen element haldeyken şöyle tek elektronu bulunurken molekül oluşturduğu zaman hepsinde çift olmak zorunda. Azotta da mesela tek bulunabilirken bileşik oluşturunca ya da molekül oluşturunca hepsi çift olmak zorunda. Eğer tek elektron varsa orada ne olmamıştır? Bağ yapmada bir hata, bağ eksiğimiz var demektir. Bileşik oluşmamıştır tam. Element atomlarının birleşmesiyle oluşan moleküllerde her bir element sembolü etrafındaki tüm noktaların sayısı nasıl değişir? Bu değişimin soygaz elektron düzeyine nasıl bir ilişkisi vardır? Zaten az önce de dikkatinizi çekmiştim. Hidrojenin karşılığında 2 varken diğerlerinde hep 8 vardı. Yani 2 ve 8 vardı. Buradaki olay da zaten soy gazlara benzemeleriydi. Soy gazdan kim vardı? Helyum, neon, argon gibi. Bunun değerlik elektron sayısı 2, 8, 8 olduğu için zaten numarası normalde 2, 10, 18 olduğu için de soygaza benzetmek istedikleri için bazılarının etrafında 2, bazılarının etrafında da 8 olarak değişebilir. Bunlar ne yapıyorlardı elementler zaten? Soygaza benzeyerek kararlı hale gelmeye çalışıyorlardı. 5'te moleküllerin Lewis nokta yapısı yazılırken, bakın moleküllerin yazılırken valans elektronlarının yerleşimini belirleyen etmen ne olabilir? Bizim buradaki etmenimiz neydi? Soygaz kararlılığına ulaşma ve ortaklanmamış elektron çifti ortaklanmamış elektronların daha doğrusu çiftler haline gelerek bağ oluşturma isteğidir. Şöyle diyebiliriz. Mesela bizim molekülde şurada yukarıda hidrojenin yanına bir hidrojen getirdik. Bağı nasıl oluşturduk? Tek bir tane ihtiyacı olduğu için bir tane hidrojenin yanına bir tane hidrojen getirdik ve ikiye tamamladık. Ama bizimki mesela karbon olunca 4 tane nesi var? Ortaklanmamış elektron çifti var. O zaman bu kaç tane hidrojen isteyecek? Yani 1, 2, 3, 4 tane hidrojen isteyecek. Ortaklanmamış elektronlarını, yani şuradaki ortaklanmamış elektronların hepsini çift haline getirecek ve bunlarla arasında ne oluşturacak? Bağ oluşturacak. Böylece karbon etrafında 8 tane değerlik elektron olduğu için de oktetini tamamlamış. Hidrojen etrafında 2 tane olduğu için de dubletini, yani 2'ye tamamlamış ve kararlı hale gelmiş olacaktır. Moleküllerin Lewis nokta yapısının oluşturulmasına ilişkin örüntü yazalım. Bakalım. Ne yapıyoruz? Öncelikle şunu dedik. Atomlar arasında ortak kullanılan iki nokta ya da elektron bir bağ ifade eder. Bu birincimiz. Bağ oluşturan elektronlar Lewis gösterimde atomların arasında gösterilir. Onu da yazalım. Bağ oluşturan elektronlar atomlar arasında gösterilir. Mesela hidrojen, bak iki hidrojen arasında bağ oluşturan iki elektron var. Ya da işte iki azot arasında bakın bağ oluşturan elektronları ne yapıyoruz? Atomların arasını arıyoruz. Yani başlangıçta azotun 1, 2, 3, 4, 5 şurasındayken şu teklileri ne yapmışız? Bağda iki atom arasında göstermişiz. Bağ katılmayan elektronlar, bağa katılmayan elektron, bağ oluşumuna katılmayan elektron çifti halinde gösterilir. Mesela burada azotun katılmayanlar ne yaptık? Elektron çifti halinde gösterdik. Yönerge 2 diyor ki aşağıda hidrojen, azot ve klor atomlarından oluşan bazı element ve bileşik moleküllerin Lewis nokta yapıları verilmiştir. Tabloda yararlanarak soruları cevaplayınız. Bir cevaplamaya çalışalım. Hidrojen moleküllerinin Lewis nokta yapısı ile helyum atomunun arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Şimdi hidrojen atomuna baktığımda dedik ki şurada iki tane elektron olması, bakın iki tane oldu. Helyumun elektron yapısını çizdiğimizde 1s2, iki tane değerlik elektron var ve helyumun elektron nokta yapısı şu şekildedir. Bu özel bir durum. Karşılıklı koymuyoruz. Tamamen ne yaptı? Helyuma benziyor. Tamamen helyuma benziyor hidrojen.
2'ye bakalım. Diyor ki NCl3 molekülünde Lewis nokta yapısı ile neon atom arasında nasıl bir ilişki vardır? Bakalım şimdi NCl3'ü gösterdiğimiz. Önce neonu belki göstermekte fayda var. Neon atom numarası 10. 1S2, 2S2, 2P 6. 8 tane değerlik elektronu var. Neonu çiziyorum. 1, önce birer tane koyalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın neonun etrafında 4 çiftten 8 tane değerlik elektronu var. Şimdi burada azota baktığımızda, şimdi biraz büyüterek bakalım. Normalde azotun elektron nokta yapısı daha önce yukarıda çizdiğimiz gibi bu şekildeydi. Ne yapmış azot? Yanına klorlar alarak etrafını şu şekilde tamamlamış. Yani değerlik elektron sayısını 8 yapmış ve kararlı hale gelmiş. Klor ne yapmış bakalım? Klor da yine bakın şuradaki klor şu 8 tane etrafına almış. Şuradaki klor şu 8'e etrafına almış. Şuradaki klor da yine 8 etrafına almış ve bu durumda bakın klordan gelen elektronlarla tamamlamış. Klorun normalde elektron dizilimi 7 tane olduğu için şu şekildeydi. Bunlar da ne yaptılar? Etrafına bir tane şu maviyle gösterelim. Azotun elektronunu alarak 8'e tamamlamış ve neona benzemiş oldular. Ve soygaz kararlılığına ulaştılar. Üçüncü de bize bir yönerge vermiş. Atomlar kararlı soygaz atomlarına benzemek için elektron alır, verir ya da ortaklaşa kullanırlar. Ve helyum atomunun valans elektron sayısı 2, diğer soygazlarınki 8'dir. Atomlar son yörüngedeki elektronlarını helyuma benzetmeye çalışıp 2'ye tamamlarlar ki dublete uyma, double 2 oradan geliyor. Ya da soygaz diğerlerine benzetip 8 okta yani oktete uyma diyoruz. Buna göre tablodaki moleküllerde dublet ve oktet kuralına uyan atomlar hangileridir? Bakalım. Mesela burada hidrojen 2'ye tamamlamış, 2'ye tamamlamış, dublete uymuş. Diğerlerinin hepsi göreceğiniz üzere 8'e tamamlamış ve oktete uymuşlardır. O zaman şöyle hidrojen 2'ye tamamlayıp dublet kuralına diğer kim var? Karbon, azot, klor var burada ve azot var. Klor ve azot 8'e tamamlayıp oktet kuralına uymuşlardır.
diyoruz. Dördüncüye bakalım. Dörtte bize ne demiş? Lewis nokta yapısının oluşturulmasına ilişkin önermelerinizi yazınız. Evet. Birinci ne diyoruz? Elektron dizilimi yapılır. Yapılır. 2. Element sembolü etrafına valans elektron sayısı kadar nokta konulur. Tabi bu noktayı koyarken nasıl koyuyoruz? Önce birer birer, sonra ikinci turu yapıyoruz. İkinci elektronları koyuyoruz. Sonra molekül oluştururken ne yapıyoruz? Hidrojen 2 8'e 2'ye özür diliyorum. Diğerinde diğer atomlarda ne yapılır? 8'e tamamlayacak şekilde yazılır. Hidrojen atomunun 2, diğer atomların etrafında 8 elektron olacak şekilde molekül oluşturulur. Yani bir atom tek bulunan elektron sayısı kadar bağ yapar diyoruz. Ve bu şekilde 35'i de tamamladık. 36 zaten süremiz dolduğu için 3. yönergeye geçmiyorum. Burada bitiriyoruz. Buraya kadar gelen, dinleyen, not alan arkadaşlardan tabii ki de karşılığını bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.